İşte bu be! Olacağını biliyordum. Alo babacığım. Kızını tebrik edebilirsin. An itibariyle ilk siparişimi aldım.
Aferin kızım. Okulunu ihmal etmiyorsun değil mi?
Eder miyim hiç? Babasının kızıyım ben. Babacığım bak şimdi ben sana mesaj olarak hem ürünleri hem de adresi göndereceğim. Bana en yakın zamanda onları kargolarsan çok sevinirim. Tamam babacığım.
Şuraya bak ya. Paralı görgüsüz. Getire getire ne getirmiş? İnsan bir baklava getirir.
E bari iyi düşünmelisin. Saksıyı iyi çalıştırmalısın kadın. Evet, vallahi yoksa göz göre göre gidecek bu paracıklar. Ne yapacağım ben ya? Bu zevzek kız yüzünden. Allah'ım ya Rabbim, nasıl alacağım ben bu paraları ondan? Şaka maka derken baksana ayrıldım diyor. E gitti o zaman. Teneke Yiğit gitti, gelsin pırlanta Bora. İnşallah hayırlısıyla bu iş olur da Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ondan sonra şu seneti de yırtar, ben de kurtulurum, para da bende kalır.
İlk siparişimi yaptım.
Ya çok sevindim, hayırlı olsun.
Ben de çok sevindim. Ya var ya Seher, öyle mutlu oldum ki. Yani başlangıca göre çok iyi bir sonuç oldu. Meğer bizim ibidik altın yumurtluyormuş da haberim yokmuş. Ya kusura bakma Seher ya, ben bu heyecanımı böyle birine anlatmazsam çatlardım. Bir an seni unuttum dan diye böyle odana girdim. Nasıl oldun?
Daha iyiyim, merak etme.
Ya hani böyle ayrıldık diyorsun ama ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Yani seven insan hiç ayrılır mı?
Demek ki tek başına sevgi yeterli değilmiş.
Yani bence siz barışacaksınız ya, ben öyle hissediyorum. Biraz zamana bırakman lazım. Üzülme.
Doğru düzgün teşekkür edemedim. Teşekkür ederim Cansu. Para için diyorum. İyi ki sen buldun parayı.
Helal paraymış. Ya bu arada bir iki güne benim bir kargom gelecek. Eğer ben evde olmazsam sen alırsın değil mi?
Alırım.
Teşekkür ederim.
Nerede ki bu paralar? Nereye sakladı acaba? Nereye sakladı ki? Saklamış görüyor musun? Hı? Koynunda mı gezdiriyor ki parayı? Allah Allah. Koynunda gezdiriyor herhalde parayı. Yok baksana.
Hayırdır anne, kimle konuşuyorsun?
Kız deli misin sen? Kimle konuşacağım? Kim var odada? Sen, ben. Sana bakmak için gelmiştim. Kızım bak hırlısı var, hırsızı var. Parayı iyi yere sakladın değil mi?
Merak etme, çok iyi bir yere sakladım.
Onu anladık.
Ne? Anlamadım, duymadım ha?
Şey diyorum yani. Bugün parayı düşüren yarın başkasına kaptırır. Dikkatli ol.
Korkma, yarına kalmaz. Bugün kurtulacağım zaten.
Aman kurtul kurtul sen hemen kurtul. Zaten senin kurtuluşun tutsaklık. Kime konuşuyorsan ben. Kız dur dur yatma be. Hemen ne yatıyorsun? Kavun karpuz yatarak büyürmüş. Hadi git mutfağa yemek yap. Akşama yemek yok. Duydun mu beni? Evde iki tane kız var ama hiç hayrını göremiyorum. Ne günlere kaldık Allah'ım ya. Hiç istifini bozuyor mu ya kız? Kime söylüyorum ben? Duydun mu? Hadi.
Duydum anne, duydum. Kalkarım birazdan.
Ne oldu kız? Aşk acısı mı çekiyorsun? Depresyona mı girdin? Bak Yiğit'le barışır.
Yiğit deme bana. Bitti, anladın mı? Bitti. Bir daha ben onun adını bile duymak istemiyorum. Ne barışmayacağım. Bu defa kesin bitti, anladın mı? Duymayacağım onun adını.
Kız bir dur. Ne yüzüme kapıyı kapatıyorsun? Bora geldi. Seni sordu. Ben de dedim ki üşütmüş uyuyor. Sakın pot kırayım falan deme, mahcup etme beni. Şimdi böyle tenenemlisin ya, görsün istemedim. Anladın? Ay nasıl ince bir çocuk ya, nasıl düşünceli. Tatlı getirmiş kız dolapta, yemek istersen.
Tamam, tamam. Ne yapacağım ben? Yok. Böyle olmaz. Çözeceksin bu işi. Alo Neriman teyze.
Neriman teyze evet benim. Nasılsın? Evde misin? Ben sana bir uğrayacaktım. Bir şey vermem lazım ama.
Evde değilim kızım. Neden gelmek istediğini biliyorum. Her şeyden haberim var. Yiğit söyledi bak kızım. Ben oğlumun kararı neyse ona uygularım. Ne zaman istersen gelebilirsin kızım. Ama o parayı senden almayacağım. Başımın üzerinde yeri var.
Neriman teyze, ben o parayı borç olarak aldım. Borcumu ödüyorum lütfen.
Benden almadın. Senin muhatabın Yiğit kızım. Kimden aldıysan sen ona ver. Beni karıştırma bu işe. Hiç öyle kendini kötü falan da hissettirme. Helali hoş olsun. O para senin kızım.
Olmaz Neriman teyze, olmaz. Yiğit ısrar ediyor, almıyor. Ne olur bari sen al. Ne yapacağım ben o kadar parayı?
Ne istersen yap kızım. Benim oğlumdan başka hiç kimsem yok. Yiğit benim en büyük servetim. Onun istemediği hiçbir şey yapmam ben. Son sözüm budur. Hadi kapatıyorum kızım. İşlerim var. Allah'a emanet ol.
Müsait misin Cansu?
İyi misin? Kötü bir şey yok değil mi?
Ha, yok yok, iyiyim. Ders mi çalışıyorsun?
Of evet ya. Babama söz verdim. Önce okul sonra iş diye. Ama var ya Seher, ben bu işte çok başarılı olacağım. Hele bir de şu organik kafeyi açarsak var ya ihya oluruz. Hepimiz geçiniriz oradan. Ne bu?
Al bu parayı. Belki hayalini kurduğun kafe için kullanırsın.